Yangını da, çıkan yangını da e, söndürmeye çalıştılar. Şu sırada olaydan hemen sonra çekilen görüntüleri izlemektesiniz. İlk başlarda bir panik havası yaşandı. Bir yaralıya hali hazırda yerde müdahale edilmekte ve yanık da var e, bazı yaralıların üzerinde. Bir diğer yaralı da yerde yatmakta. Ancak durumları çok da kritik görünmüyor. Yalnız yanan kişideki e, vücudundaki yanık miktarı e, fazla e, görünmekte. Şu anda olayın şokunu yaşıyor, acı duymuyor ama e, vücudunun e, üst kısmında, özellikle kollarında ve omuzlarında ciddi yanıklar olduğunu görüyoruz. İki olasılık var. Ya tüp gaz, mutfak tüpü patladı ya da doğalgaz. Ee, Türkiye'de özellikle doğalgaz kullanımı konusunda çeşitli sorunlar yaşanıyor. Tesisatın uygun olmaması, kullanımdaki bazı hatalar nedeniyle karbonmonoksit zehirlenmeleri ya da bu tür patlamalara rastlayabiliyoruz. Girişin hemen giriş katında meydana geliyor. Ya bir konut burası ya da bir iş yeri. Patlama o kadar yüksek ki çevredeki hasar son derece büyük. İşte patlamadan sonra e, yanıklar içinde bulunan bir vatandaşı görüyoruz. Omuzları, kolları, elleri e, yanık içinde tedaviye götürülmeyi bekliyor bir kenarda. Sayı konusunda herhangi bir bilgimiz yok. Kaç kişi yaralandı, kim yaralandı? Ancak bizim görebildiğimiz iki kişi, birisi bu beyefendi, bir diğeri de yerde yatan bir genç kadın. Patlama gerçekten çok şiddetli olmuş. O kısım, patlamanın meydana geldiği yer harabeye dönmüş, hatta üst kat, bir üst katında göçme de meydana gelmiş. Elbette bu binanın da güvenliği şu anda bir soru işareti. Çünkü e, gerçekten sadece kamera çok hareketli olduğu için yeterince saptayamıyoruz ama sadece sıvalarda değil çatlamalar, e, kirişlerde de çatlamalar meydana geldiğini görüyoruz ki tuğla kısımlar dışarıya uğramış. Patlamanın şok dalgası, basıncı bir üst tarafa da yansımış.
Ancak bu kadar büyük bir patlamanın doğalgaz birikmesinden olduğu sonucunu çıkarabiliriz. Çünkü tüp gaz patladığında ya sanayi tüpü on iki kiloluğun da ötesindeki yirmi kiloluk tüpler patlarsa büyük hasar oluşabiliyor ya da çok e, yüklü bir doğalgaz birikmesi sonucu patlama meydana gelebiliyor. Çeşitli olasılıklar var. Ya e, mutfak bölümündeki patlama, e, mutfak bölümündeki tesisattan dolayı bir patlama ya da genel tesisatta meydana gelen bir patlama. Ama doğalgaz patlamalarında e, büyük ölçüde içeride gaz birikmesi gerekiyor. E, ve aslında doğalgazın da kendine has bir kokusu var. Bu nasıl oldu? E, bu konu elbette yapılan incelemelerden sonra aydınlanacak. Burada kim vardı, kim oturuyordu? E, o da ayrı bir konu tabii. Eğer düşük bir olasılık da olsa bir bilinçli, planlı bir girişim yoksa bu bir kaza. Ama ne tür bir ihmalden meydana geldi bu kaza? Bu da ortaya çıkacak. Biz görebildiğimiz kadarıyla iki yaralıyı burada saptayabildik. Ama kırılan camlardan e, ve dolayı evlerin içinde e, yaralanmalar olabilir. Çünkü e, şok dalgası e, ev içinde diğer binalarda oturanların e, e, göre evin içine doğru geliyor. Ancak patlama anında oradan geçen birisi varsa onlar da yaralanmış olabilir. Şu anda olay yerinden canlı görüntüleri izliyoruz. Biraz önceki görüntüler olaydan hemen çok sonra çekilip servis edilen görüntülerdi. Yaralılardan birisi, e, onda da saçlarında yanık görüyoruz. Birisi daha ambulansa biniyor. E, şu anda titremekte şoka girdiği için buna da tanık oluyoruz. Saçlarında yanıklar var ama başka yerde yanık var mı? Çünkü doğalgaz patlamalarında bir alev topu dışarıya doğru bulduğu en rahat yerden dışarıya doğru püskürüyor ve elbette o değdiği yerde bulunan kişilerin yanıklara maruz kalmasına neden oluyor. İtfaiye de olay yerinde. Aslında vatandaşlar hemen çevredeki yangın tüpleriyle e, eğer varsa bir yangın bunu söndürdüler ama alevlerle en azından mücadele edip onları söndürdüler.
Dar bir sokak, Kazancı Yokuşu zaten aslında İstanbul'un da popüler yerleşim yerlerinden birisi. Burası Cihangir, son zamanlarda e, buraya e, rağbet vardı. Üst katlar çünkü önemli manzaraya sahip yerler. Patlamanın etkisinin oldukça geniş bir alana yöneldiğine de buradan tanık oluyoruz. Anlaşılan oradaki yerde yatan hanımefendi hemen olay sırasında ora- oradan geçen birisiydi. Yan tarafı da e, gerçekten yan tarafa da yandaki binaya da ağır hasar vermiş. Dediğimiz gibi e, küçük bir mutfak tüpünün yol açabileceği bir olay olarak pek görünmüyor ama belli olmaz elbette. Ya ciddi büyük sanayi tüpü böyle bir olaya neden olacak ya da doğalgaz birikmesi. Biraz oradaki konuşmalara kulak verelim.
Yukarı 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 devam et hadi. Beş merdivenlere, merdivenlere hadi. Hadi.
Evet, vatandaşlar etrafta birikmiş durumda. Bir yaralıyı ambulansla götürdüklerine tanık olduk. Bir diğeri de bekliyordu. Saçları yanmış, e, şokta idi, zira titremekteydi. E, kameranın da tabii ki bu arada o telaş arasında yeterince sabit kalamadığına da tanık oluyoruz. Bu arada bir aracı da çevirmiş. Evet, olağanüstü bir patlama olsa gerek ki o sokakta bulunan bir araç e, devrilmiş patlamanın etkisiyle tam karşısında bulunuyor. E, oluşan şok dalgasını varın siz e, düşünün, böylesine büyük bir şok dalgası. Zaten sadece camlarda değil, e, çevredeki binaların doğramalarında da büyük hasar meydana geldiğini açıkça e, görebiliyoruz. Yandaki binalarda ağır hasarlar var. E, bu bölge çok tabii ki sıkışık bir yerleşim yeri. İş yeri miydi, ev miydi? İkinci olasılık biraz daha yüksek görünüyor. Bu olaydan sonra hem görgü tanıklarının anlattıklarından hem de olay yerine gidecek olan uzman ekiplerin yapacağı incelemelerden ne olduğunu tam olarak anlayabileceğiz. Ancak şunu söyleyebiliriz. Çok çok büyük bir patlama.